Sevgili arkadaşlar, izolasyon ve dekorasyon e, videoların dışında başka bir video çekmek istedim. Paletlerle kapı yapımı, bir bağ bahçe, e, köy evi tarzı bir şey yaptığımızda belki bu odunluk olabilir. Her şey bittikten sonra arkadaşlar başımıza gelecek e, en büyük şey e, bir kapı ihtiyacı yaptığımız yere. E, normal kapılar da e, kapıcılar da çok pahalı. E, bir kapı bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira gidiyor. Arkadaşlar bu videomda e, paletlerden yapabilme e, arkadaşlar yeteneğimizi geliştirmek için bir video hazırlamak istedim. Şöyle e, paletlerin alt takoz kısımlarından kapı kasası yapmayı hedefliyorum. Şunlardan olmaz. Bunlar olmaz. Paletlerin özellikle şöyle e, etli kısımlarından kapı kasası yapacağız. Bir kasaya ihtiyacımız olacak. E, ara ağaçlarımızdan da ayıklayarak kapımızın ana gövdesini oluşturmaya çalışacağım. Geçelim videomuza. İyi seyirler. Evet, tarla evimize geldik. Daha önceki videolarımda belki görmüşsünüzdür. Buraya bir e, yaşam alanı yapmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar e, videoyu fazla uzun tutmadım burada işin açıkçası. Size nihai sonuca e, gelmek, göstermek istedim. E, paletlerimizin son durumunu hemen kamerayı çevirerek gösteriyorum. Evet, tamamen paletlerden, söktüğümüz paletlerden yaptığım, o başta bahsettiğim ana ağaçlarla kasayı oluşturdum. Diğer paletin parçayla e, paletin arkadaşlar parçaları şuraya kadar geldi. Yani bir yetmiş üç santim çıktı. Kapının da boyu daha fazlaydı. E, üstünü şuraya bir ek atarak tamamladım. Buraya bir buradan böyle kapatma mekanizması oluşturdum. Böyle bir çıkma parçam vardı. Mobilyadan kalma. Bir tane şeyle şuraya bir en azından kimse yokken kapı açılmasın, börtü böcek çıkmasın diye buraya bir oluşturduk. Yanlarını poliüretan köpükle dolgu kasaya önce teraziye aldım. Poliüretan köpükle sabitledim. Altını yaptık. İçine böyle basit bir e, seramikten tuvalet taşımı da çıkma aldım arkadaşlar. Tuvalet taşı normalde yedi yüz elli lira e, seramikçilerde. Ben bunu e, Roman vatandaşlardan e, Yani çingene vatandaşlarımızdan diyelim. Çıkma şeklinde aldım. E, çok küçük bir şurada çatlağı vardı. Onu onardım. E, yüz liraya aldım. yedide bir fiyatını. Kasamız bedavaya geldi. Normalde böyle bir kasa şey kapı beş altı yüz liradan aşağı yapılmaz. Belki yedi yüz sekiz yüz lira bilemiyorum. E, gidince görülür. E, buraya böyle e, kendi çapımızda bir e, tuvalet yaptım. E, damacanadan e, size bilgi olsun. Şöyle bir musluk aldım. Musluk arkadaşlar nalburlarda satılıyor on on beş liraya. Silikonla buraya yuva açtım. Silikonla sabitledim içine. Damacanadan bir tuvaletimiz oldu. Güzel burada bir e, tuvalet kullanım alanı çıktı. Menteşlerimizi taktık. Güzel bir kapı burada oluştu. Gayet de güzel oldu. Şimdi su bazlı vernik uygulamasıyla kapımıza ekstra bir görsel katmaya çalışıyorum. Şöyle hoş bir de e, çok da paçoz durmasın. Bunu da uygulamasını yaparak Gem Vistabut su bazlı vernikle kapıma daha orijinal bir görüntü katmaya çalışacağım. Arkadaşlar e, kendi imkanlarımızla çok para da harcamayarak e, bir şeyler yapabiliriz. Bu videoları onun için aslında biraz da sizlerle paylaşıyorum. Her şey orijinal, sıfır almaya gerek yok. Kaldı ki bu işlerin orijinali diye bir şey yok. Sizin yaptığınız aslında orijinaldir. Bakın gayet güzel. Kendi emeğimizle bir şey yaptık buraya. Gayet de güzel olduğunu ben düşünüyorum. Hem e, böyle şeyler arkadaşlar e, ben yaptım. E, psikolojisi çok güzel. İnsanı müthiş tatmin edici bir e, duygu sağlıyor, veriyor. Benim eserim e, duygusu çok güzel bir duygu. Şöyle şu kapı pervazını güzel boyayalım. Yanlarında bir sıvı atarız. Oldu on numara beş yıldız. Adamın dediği gibi anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz diyor ya. Böyle boyamızı attığımız zaman müthiş olacak. Ben bir boyayayım sonra devam edeyim videoma. Evet, kapımızın verniklenmiş hali. Paletten ağaç kapı. beş yüz lira cepte. Şöyle bir içine girelim.
Buraya bir havalandırma bıraktım. Burayı vernikledik. Şimdi arkadaşlar buralara gerekli mekanizmaları takacağız. Onlar için de şöyle bir mekanizma aldım. Onu takıp buradan bir kilit mekanizması oluşturmak istiyorum. İçeri giren kapatsın diye. Evet, kilit mekanizmamızın mekanizmasını da yaptık. Burada biraz kota sorunu vardı. Buraya bir parça ilave ederek karşına şöyle sürgülü bir mekanizma yaptım. Şu kısmı da aynı şekilde biraz takozla güçlendirdim. Buraya bir ekstra üç tane menteşe atmış oldum. Evet, hayırlı olsun. Şu tepelerde boşluklar var. Buralara malzeme tıktım. Şimdi e, pratik anlamda poliüretan poliüretan köpük arkadaşlar doldurmasını yapacağız. Poliüretan köpükleri sıkmaya hazır malzemelerdir. Çalkalarız kola gibi. Şöyle sipsisi var, sipsisini burgulu bir şekilde ağzına takarız. Buralarda arkadaşlar gördüğünüz gibi montaj işlerinde e, doldurma anlamında işimizi görür. Adeta e, çimento alçı vazifesi tespih anlamında görür. on beş yirmi dakika sonra kürlenir, donar. Kullanım hazır malzeme haline gelir. Burada kullanıcı dikkat edeceğiniz mevzu arkadaşlar, poliüretan köpükler bu şekilde sıkılır. Buna dikkat edin, bu şekilde dik sıkılmaz. Bu şekilde sıkılır. Buna dikkat edin. Çalışmaya hazır hale geldi arkadaşlar. Köpüğümüzü ters çeviriyoruz. Ve sıkacağımız yere sıkıyoruz.
Bir dikkat edeceğiniz husus arkadaşlar, poliüretan köpükler e, bırakmaya gelmez. İşinizi bitirmelisiniz. E, bırakayım sonradan birkaç gün sonra gene kullanayım. Olmaz. Tek kullanımlık malzemedir. Buna dikkat edin. Evet, deliklerimizi kapattık. Kuruyunca onları maket bıçağıyla kesebiliyoruz. En azından oralarda hava girişini, işte fare böcek girişini engellemiş olduk. Tavanlara daha önce yaptığım dekorasyonlar vardı. Onları e, alçıpan yaptığım dekorasyonlar vardı. Onları video aldım. Orayı da öyle değerlendirmiş olduk. Evet, tuvaletimiz kullanıma hazır.